Bir diğer konu, Halkların Demokratik Partisi Türkiye için büyük bir şanstır. Suriye'nin kuzeyinde, Rojava bölgesinde bir siyasi oluşumdan, kantonlardan Türkiye rahatsızsa, kaygı duyuyorsa, korku duyuyorsa, bütün bunları gidermenin tek yolu askeri müdahale değildir. Tampon bölge oluşturmak falan değildir. Ben şunu söylüyorum, oraya asker göndermek yerine siyasetçilerimizi gönderelim. HDP olarak biz meclis grubumuzdan bir heyet oluşturmaya hazırız. Diğer gruplar da destek veriyorlarsa karma bir parlamento heyetiyle bütün o bölgeyi ziyaret edelim. Türkiye'nin ne kaygısı varsa resmi olarak iletelim. PYD yönetimine iletelim. PYD yönetimini Ankara'ya davet edelim. Onların kaygısı neyse dinleyelim. Bütün bu kaygıları, korkuları giderecek ve gelecekte de stratejik bir işbirliğine, güvene dayalı bir dostluğa yol açacak girişimleri yapalım. Bu şekilde Türkiye bütün kaygılarından arınmış, korkularından arınmış bir şekilde önünü görebilir.